Fanatik. Sarı Kırmızılılar iki transfer daha yapacak. Spor Toto Süper Lig'de sezonun ilk derbisinde Trabzonspor'a konuk olan Galatasaray, sahadan sıfır sıfırlık skorla ayrıldı. Karşılaşma sonrası transfer sinyalleri veren Sarı Kırmızılı yönetim, Dries Mertens ve Lucas Torreira sonrası iki yıldızı daha kadroya katmak için çalışmalara başladı. İşte son dakika transfer haberinin tüm detayları. Trabzonspor Galatasaray karşılaşması sonrası transfer sinyalleri veren Sarı Kırmızılı yönetim, iki yıldızı kadroya katmak için çalışmalara başladı. Spor Toto Süper Lig'in dördüncü haftası dev karşılaşmaya sahne oldu. Sezonun ilk derbisine Trabzonspor karşısında çıkan Galatasaray, sahadan sıfır sıfırlık beraberlikle ayrıldı. Bu beraberlikle beraber puanını yediye çıkartan Sarı Kırmızılılar maç fazlasıyla altıncı sıraya yükseldi. Maç sonrası transfer sinyalleri. Son olarak Dries Mertens ve Lucas Torreira'yı renklerine bağlayan Cimbom'da derbi sonrası teknik direktör Okan Buruk transfer sinyalleri vermişti. İlk hedef golcü Yıldız. A-Spor'un haberine göre, Trabzonspor derbisi sonrası atağa geçen Sarı Kırmızılılar bonservi Hertha Berlin'de bulunan Polonyalı forvet Krzysztof Piatek'i kadrosuna katmak istiyor. Almanya'da şu ana kadar forma şansı bulamayan ve teknik direktör Sandro Schwarz tarafından kadroya alınmayan Piatek Sarı Kırmızılıların radarına girdi. Dünya Kupası'nda forma giymek isteyen yirmi yedi yaşındaki forvetin, Cimbom'un bu teklifine sıcak bakabileceği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Almanya ve İtalya'da top koşturan Polonyalı santrfor, çıktığı yirmi sekiz maçta yedi gol atıp bir asist yaptı. Tottenham'dan yıldız oyuncu Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'ün kötü performansı sonrası kanat bölgesini takviye etmek için düğmeye basan Sarı Kırmızılılar gündemine dünyaca ünlü bir yıldızı aldı. Yönetim, Premier Lig ekibi Tottenham Hotspur'da forma giyen Lucas Moura için girişimlere başladı. Gelen bilgilere göre Galatasaray hem otuz yaşındaki Brezilyalı yıldız hem de İngiliz kulübüyle temas sağladı. Sarı Kırmızılıların iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan Lucas Moura için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptığı öğrenildi. Bu sezon teknik direktör Antonio Conte'nin planlarında yer almayan Sambacı, Premier Lig'de iki maçta sadece on iki dakika süre alabildi. Piyasa değeri yirmi milyon euro olan Lucas Moura her iki kanatta ve forvet arkasında görev yapabiliyor. Hürriyet. Süper Lig'de ilklerin haftası. Spor Toto Süper Lig'in dördüncü haftasında oynanan dokuz karşılaşmada toplam yirmi üç gol atıldı. yedi ev sahibi takımın galip geldiği haftada, tek deplasman zaferine İstanbulspor ulaştı. En önemli maçlardan biri olan Trabzonspor Galatasaray mücadelesi golsüz eşitlikte sonuçlandı. Haftanın kapanışında Sivasspor'u konuk eden Beşiktaş, sahadan üç bir galip ayrılarak, ligde dördüncü haftayı on puan ve artı altı averajla lider tamamladı. Bu sezon evinde oynadığı üç maçta dokuz puan toplayan siyah beyazlılarda yeni transfer Dele Alli ilk kez forma giydi. Sezonun ilk hat-trick'i Figueiredo'dan. Geçtiğimiz hafta sahasında Trabzonspor'u beş iki mağlup eden Antalyaspor, Hatay'da oynanan maçta Gaziantep F K'ye aynı skorla yenildi.
Ev sahibinde üç gol bulan Joao Figueiredo, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk hat-trick'ine imza atarken, Brezilyalı oyuncu aynı zamanda Süper Lig kariyerinde ilk kez bir maçta ağları üç kez sarsmayı başardı ve bu sezonki gol sayısını dörte yükseltti. on puana ulaşan ve averajla ikinci sırada yer alan Kırmızı Siyahlılar, en iyi sezon başlangıcına imza attılar. Fenerbahçe ilk yenilgisini aldı. Sezona iki galibiyet, bir beraberlik alarak başlayan ve üç karşılaşmada rakip filelere on üç gol atan Fenerbahçe, Konyaspor'a bir sıfır kaybetti. Eskişehir'de oynanan mücadelede Sarı Lacivertliler, bu sezon ilk kez gol atamadı. Müsabakadan üç puanla ayrılan Konyaspor ise kalesini yine gole kapatırken, yeni sezonun ilk dört maçında henüz kalesinde gol görmedi. Karşılaşmada kırmızı kart gören Enner Valencia ve Adil Demirbağ, Süper Lig kariyerlerinde ilk kez kırmızı kart ile cezalandırıldılar. Galatasaray'dan kırk üç yıl sonra bir ilk. İlk üç maçında altı puan toplayan Trabzonspor ve Galatasaray, Trabzon'da karşılaştı. Mücadele golsüz sona ererken, Sarı Kırmızılılar dört hafta sonunda sadece iki kez gol sevinci yaşadı. İki takım da puanlarını yediye yükseltti. Galatasaray, Süper Lig tarihinde bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen sezonunun ardından ikinci kez bir sezonun ilk dört maçında iki golde kaldı. İlk galibiyetlerine ulaştılar. Sezona mağlubiyetlerle başlayan üç takım, Fatih Karagümrük, Kasımpaşa ve İstanbulspor, dördüncü haftada ilk kez üç puan sevinci yaşadı. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Ankaragücü'nü konuk eden Fatih Karagümrük, dört bir gibi farklı skorla rakibini mağlup etti. Ankara ekibi de ilk golüne bu karşılaşmada ulaşmış oldu. Alanyaspor deplasmanında bir sıfır kazanan İstanbulspor ise hem ilk golünü attı hem de ilk galibiyetine ulaştı. Kasımpaşa'da evinde Hatayspor'u bir sıfırla geçmeyi başardı. Bir başka İstanbul ekibi olan Ümraniyespor, Adana Demirspor'a bir sıfır kaybederken, son üç lig maçında aynı sonucu aldı. Öte yandan İstanbulspor forması giyen Velyon Etemi, Adana Demirsporlu Kevin Rodrigues, Gaziantep F K'dan Thomas Pekhart ve Sivassporlu Dia Saba, Süper Lig'de ilk kez gol sevinci yaşadı. Jorge Jesus, bizim gerçek seviyemiz bu değil. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus, Konyaspor maçının ardından, bugün çok iyi bir performans sergilemedik. Ama bizim gerçek seviyemiz bu değil. Bizim gerçek seviyemiz bundan önceki bugüne kadar oynadığımız maçlar. Ben buna odaklanıyorum. Ben oyuncularıma inanan bir antrenörüm, dedi. Daha fazla video için. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.